Havalar ısındı, vatandaşlar güneşten korunmak için çareyi güneş kremlerinde buldular. Peki güneş kremi nasıl kullanılır? Güneş kreminin faydaları nelerdir? Gelin hep birlikte güzellik uzmanından detayları alalım.
Havalar ısındı, güneş kremi satışlarınız başladı zannediyorum.
Evet, şu an revanşta güneş kremleri, koruyucu kremler e, çok satış oluyor.
Güneş kreminin faydaları nedir? Bize biraz
Güneş kremi e, yaz kış kullanmamız gereken faydalı kremlerdir. Yani kışın e, çok kullanmasak da yazın kesinlikle bir güneş koruyucu kullanmak zorundayız. Çünkü güneşin zararlı ışınlarından bizi koruyorlar.
İnsan sağlığına s- sağladığı faydalar nelerdir güneş kremlerinin?
İns- e, Güneşin zararlı ışınlarından koruyor. E, cildimizi nemlendiriyor. E, cildimizi besliyor. Güneş kremleri kullanmak zorundayız.
Peki güneş kremleri nasıl kullanılır? Bilmeyenler için.
Güneş kremi aslında e, faktörüne bakmak lazım. E, her bir faktör demek iki buçuk dakika demek. Güneş kremi ilk önce kullanacağımız bütün bakım ürünleri cilt tipimize uygun olmalıdır. Cilt tipimize uygun bir güneş kremi seçtikten sonra güneş kremi dışarı çıkmadan 20 dakika önce sürülür ve gün içerisinde 3-4 kere de tazelememiz gerekir.
Peki fiyatları nedir güneş kremlerinin?
Ortalama fiyatları 350'den başlıyor. Tabii daha yüksek fiyatlar da var. Markaya göre değişiyor açıkçası.
Peki merdiven altı satıcılar var. Bu konuda neler düşünüyorsunuz?
Bu konuda gayet çok üzgünüm ben. Çünkü eee, çok satışta oluyor. Eee, kimyasallar içerikli çok fazla ürün var. Sahte güneş kremlerinin koruyucu özellikleri yok. Ciltte kalıcı hasarlar bırakabiliyor. Kalıcı lekelenmeler bırakabiliyor. O yüzden eee, sahte ürünlere dikkat edelim ve onların kullanımından kaçınalım.
Peki son olarak vatandaşlara buradan söylemek istediğiniz uyarılar, uyarılar nelerdir?
Cildinize iyi bakın. Bizim en önemli şeyimiz cildimizdir. Önce cildinizi tanıyın, ondan sonra cildinize uygun ürünler kullanmanızı tavsiye ederim.
İstasyona çıkalım mı? Evet, gerçi
Ya şu an çıkıyor.